Processing my grief, but plus six hundred eleven million dollars for my little therapeutic experiment.
Avengers Doomsday filmi ile ilgili şimdiye kadar yapılmış en büyük sızıntıyla karşı karşıyayız. Çünkü normalde Marvel ve Disney kolay kolay hiçbir YouTube videosuna telif hakkı ihtarı atarak kanal kapatmaz. Ancak bu videoları paylaşanların hem videoları kaldırıldı hem de kanalları kapatıldı. Bana gönderdiğiniz linkleri gördüm ancak bir baktım ki kanalları çoktan kapatılmış. Yani gerçekten çok ciddi bir sızıntıyla karşı karşıyayız. Bu sızıntılar Marvel ve Disney'in isteği doğrultusuyla sırf film konuşulsun diye yapılanlardan değil. Çünkü sırf film konuşulsun diye yapılan sızıntıları yabancı kanallar paylaştığında telif atmıyorlar. Ancak bu bahsettiğim önemli olan sızıntılar sizlere daha önce de bahsettiğim gibi filmin çok sayıda şirkete yayılmasından kaynaklanıyor. Adamlar filmin sahnelerini birden fazla V F X şirketine veriyor ve bu sayede görsel efektlerin hızlıca tamamlanmasını sağlıyorlar. Ancak aynı zamanda güvenlik açıkları da meydana geliyor ve filmden sızıntılar kaçınılmaz oluyor. Bazı sızıntılar insanları heyecanlandıracak türden olduğu için Disney ve Marvel buna izin veriyor. Çünkü geçmiş deneyimlerine göre bu sızıntılar filmlerin çok daha izlenmesine neden oluyor. No Way Home'daki üç Spider-Man'den tutun da ilk Deadpool filmini sızdıranın Ryan Reynolds olduğunu açıklaması gibi bir sürü örnek var. Çünkü yapılan bütün bu tuzakların hepsi zamanında tutmuştu. Ama öyle sızıntılar vardır ki yani film zevkinizin içine eder ve bu nedenle şirket gişede zarar etmeyi göze almadığı için engellemek zorunda kalır. İşte bu son zamanlarda yapılan sızıntılarda maalesef ki bunlardan biri. Merak etmeyin dostlar, video içerisinde bu videolu sızıntılardan bahsetmeyeceğim. Zaten hepsini izlemeye fırsatım olmadı, sadece bir tanesine bakabildim ve ondan da hiçbir şey anlamadım. O sırada başka işlerle meşguldüm, araba kullanıyordum ve bir filmin ön gösterimine gitmem gerekiyordu. Gerçekten zamanım olmadı. Ama eğer zamanım olsaydı kesinlikle videosunu çekerdim, onu da söyleyeyim. Diğerlerine sonra bakarım dediğimde ise elemanın videoları zaten gitmişti. Ortaya çıkan iki önemli gelişme var. Bunlardan bir tanesi kesinken diğeri sadece güçlü kaynaklar tarafından da onaylanan bir söylentiden ibaret. İlk olarak kesinlikle filmde yer alacak olan bir detaydan bahsedeceğim. Avengers Doomsday filminde bir zaman saati olacak. Bu saat kıyamet gününe yani çoklu evrenin sonuna ne kadar kaldığını kronolojik olarak gösterecek. Film zamana göre ilerleyecek sahnelerle ortak bir anlatım sunacak. Bu detay kesin ve net şekilde filmde yer alacak ancak bunu nasıl göstereceklerini bilmiyoruz. Kıyamet gününe ne kadar kaldığını bilmelerini sağlayacak olan teknolojiyi T V A'den tedarik edecekler. Çünkü T V A kıyamet gününe ne kadar kaldığını zaten biliyor. Deadpool and Wolverine filminde bunu kendileri açıklamışlardı. Secret Wars'un ne zaman yaşanacağını ve evrenlerin ne zaman sonlanacağının farkındalar. Bu nedenle ekipte yer alan herkese ne kadar zamanları olduğunu göstermek için bir saat teknolojisi geliştirecekler. Oldukça kısıtlı bir zaman diliminde ekipler kendilerine verilen görevleri yerine getirmeye çalışacak. Bunun sebebi ise filmin nabzını yüksek tutmak ve izleyiciye gerilim yaşatmak. Güzel düşünülmüş bir detay ve bunun filmde kullanılacak olması herkesin hoşuna gitmiş gibi görünüyor. İkinci durumsa Tony Stark aslında Doktor Doom olacakmış. Zaten Robert Downey Junior'ın Doktor Doom'u canlandırmasının arkasında bir sebep olmasını bekliyordum. Ancak bu son gelişme bana birçok konuda mantıklı geldiği için sizlerle de paylaşmak istiyorum.
He Who Remains ilk çoklu evren savaşından sonra sadece kendi varyantlarını yok etmedi. Bununla birlikte mutantları, Fantastic Dörtlü'yü, Doktor Doom'u ve pek çok karakteri yeni oluşturduğu evrenden tamamen temizledi. Ancak Kang'in asla yapamayacağı bir şey vardı. Eğer ki Kang bu oluşturduğu zaman çizgisinde gelişen teknolojiyi engelleyecek olursa gelecekte var olamayacak ve geçmişe gidemeyecek, bunun sonucunda ise ölecek olursa yerini kimse dolduramayacak demektir. Bu nedenle evrende kendisine zemin hazırlayacak teknolojik gelişimi sağlayacak birine ihtiyacı olacaktı. Çizgi romanda Kang, Doktor Doom ve Reed Richards'ın bilgisi sayesinde çağ atlamış olan bir zaman fatihidir. Bu nedenledir ki Kang'in kullandığı zaman platformu Reed Richards ve Doktor Doom'un zaman platformuyla aynıdır. Yani Kang'in var olabilmesi için geçmişte Reed veya Doktor Doom'un yaşaması gerekir. Ancak M C U'ya bakıldığında ne Doktor Doom ne de Reed Richards'ı göremiyoruz. Tam aksine Kang, Tony Stark'ın geliştirdiği Mobius şeridi ve hemen arkasında Ant-Man'in kuantum teknolojisiyle birleştirilmiş cihazları kullanıyor. Bu sayede alternatif evrenlere gidiyor, kendi varyantlarıyla tanışıyor ve hayata atılıyor. İşte bu noktada sızdırıldığı iddia edilen bilgiye göre Tony Stark aslında bir Doktor Doom versiyonuymuş. Yani sizlere şöyle söyleyeyim. Kang, Doktor Doom'a M C U'da bir aile vermiş ve o ailede Tony Stark'ın ailesi olmuş. Bazı Marvel çizgi romanlarında Tony Stark aslında evlatlık bir çocuktur. M C U'da da bunun olma ihtimali çok yüksek görünüyor. Avengers Endgame filminde Howard Stark karısının hamile olduğunu ve Tony'nin doğacağını söylemişti. Gerçi o zamanlar isminin Tony olacağı konusunda pek emin değildi. Ancak ya gelecek yıllarda annesi çocuğunu düşürdüyse ve Howard da kimsesiz bir çocuk bulup ona babalık yaptıysa, Stark'ın ailesiyle arası her zaman kötüydü. Babasıyla arasında sürekli bir ego savaşı vardı ve babasının onu yurda verdiğini falan söylemişti. Yani Stark babası tarafından sevilmediğini düşünüyordu. Annesi ise nispeten ona daha iyi davrandığı için annesine değer veriyordu. Burada asıl mesele şu. Tony Stark eğer evlatlık biri ise ve Kang Doktor Doom'u bebekken Stark ailesine kakaladıysa o çocuk büyüyünce zaten Tony Stark olacaktır. Çünkü Stark ve Doom'un karakterleri neredeyse aynıdır. İkisi de hatalarından ders çıkarır ve eksik olduklarını düşündükleri konularda gelişmek isterler. Stark bir mağaraya düşüp çaresiz kalana kadar Iron Man zırhı geliştirmemişti. Dünya uzaylılar tarafından istila edilene kadar da Ultron'u geliştirmek gibi bir planı yoktu. Ek olarak Stark evlat edinildiği bir ailede büyümüş bile olsa asla bundan haberi olmadı ve belirli bir yaşa gelene kadar annesiyle babasına hala sahipti. Öte yandan Doom daha küçük bir çocukken annesini ve babasını kaybetti. Çizgi romanda Doktor Doom kendi annesini Mephisto'dan kurtarmak için mistik sanatlara yöneldi ve büyü yapmayı öğrendi. Hatta bu yolculuğu sırasında suratının ağır bir hasar almasına neden oldu. Dünyada güç elde etmek için teknolojilerini geliştirdi ve zırhlar tasarladı. Aslında temel olarak bakıldığında Doktor Doom ve Tony Stark'ın çok büyük bir ortak noktası var. İkisi de çaresizlikten besleniyor ve çaresiz kaldıkları her durumda kendilerini geliştirip ilerletmeye çalışıyorlar.
Eğer bu olay doğruysa aslında Tony Stark sandığımız kişi sadece bir Doktor Doom varyantı demektir. Nispeten M C U'daki Doktor Doom varyantı çok daha iyi bir hayata sahipti. Hala bir anti kahramandı ancak Doktor Doom kadar yalnız bir hayatı olmadı. Ailesi uzun bir dönem kadar yanında oldu ve sevdiği kadınla yuva kurup hayatına devam etti. Bu da Stark'ın acı içinde olmamasına ve kahramanlığa giden yolda ilerlemesine neden oldu. He Who Remains'in ölümü ve çoklu evrenin dallanmasıyla birlikte farklı evrenlerde yeni Doktor Doom versiyonları ortaya çıktı. Bu Doktor Doom versiyonları ise Tony Stark'a benziyor olabilir. Çünkü eğer bu söylenti doğruysa zaten çoklu evrendeki Doktor Doom'un orijinal görüntüsü bu demektir. Ve yine başka evrenlerde Tony Stark gerçekten annesi ve babasının çocuğu olabilir. Bu çocuğu da Tom Cruise gibi farklı aktörler canlandırırsa aslında çok büyük bir gizem ortaya çıkacak demektir. Marvel'ın geriye dönük şekilde bu tarzda önemli değişimler yapması çizgi romanlara bakıldığında asla şaşırtıcı olmaz. Çünkü çizgi romanlarda buna benzer çok sayıda hikaye var. Sinematik evrende ise Civil War filminden bu yana Rhodey'nin aslında bir Skrull olduğunu öğrendik. Yani düşünebiliyor musunuz? Endgame'de Tony Stark öldü ve gerçek Rhodey'nin bundan haberi bile olmadı. Marvel'a göre bir şeylerin geçmişini değiştirmek imkansız değil. Filmin çok büyük bir etki yaratabilmesi için bunu düşünmüş olabilirler. İzleyici bu duruma nasıl tepki verir bilemem. Ama bence bu durum çok daha mantıklı olacaktır. Stark hala bizim Stark'ımız. Bu konuda değişen bir şey yok ki. Doktor Doom'un M C U'daki bir versiyonu kahraman olarak öldü. Bunu filmin temel motivasyonlarından biri yaparak filmde göreceğimiz Doktor Doom'a karşı kullanabilirler. Aslında benim bu söylentiyi sizlerle paylaşmamın sebebi filmde böyle bir şey görürseniz ne düşünürdünüz merak ediyorum. Hayatım koca bir yalandan ibaretmiş mi derdiniz yoksa filmleri bağlamak açısından mantıklı ama bir yandan da beyin yakan bir hikaye mi olurdu? Marvel bu konuda Tony Stark'ın köken hikayesini tamamen değiştirecek demektir. Ve böylesi bir senaryo aslında Doktor Doom'u bir Doktor Doom varyantı yapmaz. Bizim gözümüzde Doktor Doom yıllardır izlediğimiz Tony Stark'ın farklı geçmişe sahip olan başka bir versiyonu olur. Dediğim gibi ilk bahsettiğim kıyamet günü saati olayı kesin. Ama bu ikinci bahsettiğim Tony Stark meselesi sadece güçlü kaynakların konuştuğu bir söylentiydi. Ve böylelikle dostlar bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.